Sevgili seyirciler, geçen programımızda da söylediğimiz gibi uyuşturucu belası toplumumuzun bekası için çok büyük tehdit oluşturuyor. Arena ekibinin acar muhabirlerinden Hazar Dost, deprem felaketinin yaralarını sarmaya uğraşan Hatay'a gitti ve uyuşturucunun okul çağındaki çok sayıda çocuğumuzun eğitim hayatlarına ağır darbe indirdiği gibi tüm Hatay toplumu içinde topyekün mücadele edilmesi gereken bir bela haline geldiğine yönelik iddiaları yerinde araştırdı. İşte Hazar Dost'un Hatay izlenimleri.
6 Şubat depremlerinin üzerinden 600 gün geçti. Koca bir şantiyeyi andıran bu kentte gençler ve çocukların güvencesizliği gün geçtikçe arttı. Arena, deprem sonrası kentte yayılan uyuşturucuyu karanlık mahallelerin köşelerine girerek araştırdı.
Ortam değişti.
Sevdiğimiz insanları kaybettik. Onları bile unutur hale geldik. Depremin ilk haftası hiçbir şekilde bulamadık. Ama yani bayağı peşine düştük.
İnanamazsınız ama anne baba ve çocuğun uyuşturucu kullandığı yerler var.
Deprem sonrası konteyner ve çadırların olduğu alanlarda oluşan ortamı fırsat bilen zehir tacirleri Hatay'da kol geziyor.
Ortam değişti. Binalar yıkıldı. İnsanlar ölüyordu. Can sıkıntısı vardı. Yani geçim sıkıntısı vardı. Uyuşturucu daha fazla kullandık, doğru. Her gün kullanıyorduk.
Konteyner kentlerde kurulamayan sosyal destek ağları gençleri ve çocukları madde bağımlılığına iterken okullaşma oranı her geçen yıl alarm veriyor. Antakya sanayisinde neredeyse her dükkanda çocuk işçiler çalışıyor. Eğitimde reform girişiminin raporundaki verilere göre Hatay'da ailelerin %21'i çocuklarının okula gitmediğini belirtirken okula devam eden çocukların oranı %61.9'a kadar geriledi. Aileler psikolojik, ekonomik ve okulların uzaklığı gibi sebeplerle çocuklarını okula gönderemediklerini söylerken şehirde çocukların güvencesizliği için güvenlik kalkanı bulunmuyor.
16 yaşında olsun, 15 yaşında olsun, özellikle kız çocukları aşırı derecede yani bir dumanda kendilerini, hayatlarını mahvediyor. Erkeklerden çok yani kızlar aşırı derecede 14 yaşında olsun, öyle bildiğim, tanıdığım insanlar var.
Deprem sonrası madde bağımlısı olduğunu söyleyen 18 yaşındaki Mehmet A, arena mikrofonuna bölgedeki uyuşturucu gerçeğini tüm açıklığıyla anlattı.
Çalmadım. Kendi oturduğum konteynerde, kendi adıma olan konteynerimdeki devlet malı olan, kamu malı olan klimayı sattım 5000 TL'ye.
Yani sonrasında pişman oldum tabii. Yani ben depremden önce bu kadar içmiyordum. Depremden önce biz bütün aile beraberdik. Mutluyduk. 5 kardeş beraberdik. Şimdi ben bir yerdeyim. Yalnızken aşırı derecede yani oturup yani kendi kendi konteynerdaki eşyalarla konuşar hale gelmiş.
Madde bağımlısı olmadan önce futbolcu olan Mehmet Ağa'nın konteynerında kramponları asılı. O kramponların hikayesi ise bağımlılığın yok ettiği hayata bir örnek.
Hatayspor altyapı takımında kalecilik yapıyordum. Kaleciliğim de yani güzel bir kaleciydim. Ondan bana kalan tek hatıra bu. Yani şu an istesem de öyle bir kalecilik yani yapamam. Topun yanımdan geçmesi bile beni çok korkutuyor yani.
Hatay'da uyuşturucu bağımlılarının tedavi için mücadelesi ise şu anda mümkün değil. Deprem sonrası kurulan birçok psikolojik destek merkezi kapanmış durumda. Devlet kurumlarının desteği ise yetersiz kalıyor.
Anneme anlattım. Muayene etmediler, çıktık. Adana Ahmet'ten kaderimize boyun ilaç yazdılar. Evet, ulaşamadık onlara.
Hatay'da 30 yıldır hekim olarak görev yapan Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi Ali Kanatlı'nın uyuşturucu konusundaki anlattıkları da güvencesizliği ve Hatay'ın ikinci depremi olan uyuşturucu bağımlılığına ışık tutuyor.
Depremden sonra iş çok değişti.
Doktor Ali Kanatlı'ya göre bu değişimin nedeni kentte artan güvenlik sorunu. Bu zeminde uyuşturucunun yaygınlaşmasının önüne geçilemediğini anlatıyor.
Konteyner kentlerdeki uyuşturucu maalesef aile içine kadar gitmiş. Kullanan anneleri biliyoruz. Anne kullanıyorsa çocuk da kullanıyor. Bu maddeye niye başlıyorsunuz? Şunu söylüyor. Bakınız diyor, benim evim gitti, arabam gitti, bir dükkanım vardı gitti. Yeni bir yer açtım. Küçücük bir konteyner. Eski kredilerim vardı. Kredilere faiz koydular, deprem bölgesindeyiz. Yeni konteynerim içini doldurmak için borç aldım. Ailemi geçindirmem gerekiyor. Eski borçlarımı ödemem gerekiyor ama dönmüyor. Yapacak bir şey yok, çıkar yolum yok, unutmam gerekiyor. Bir kısmı bu şekilde. Bir kısım çocuklar kandırılarak, taciz edilip kandırılarak bu şeye çekiliyorlar. Zaten bir alıştırdınız mı bu devam ediyor. Biz burada uyuşturucu maddelerin isminden bahsetmiyoruz ama çok kolay giren kimyasal uyuşturucular çok arttı. Ve biz endişeliyiz. Geleceğimizden endişeliyiz. Ve bu çocuklarımızın geleceğinden endişeliyiz. Biz depremde kaybettiklerimizi kaybettik.
Ama şimdi geleceğimizi de kaybediyoruz.
Hatay, enkaz yığınları, moloz kamyonları ve vinçlerle doluyken arka sokaklarında madde bağımlılığı gerçeği gün geçtikçe büyüyor. Siyasetin, inşaatın merkezinde olan bu kentin sakinleri geleceklerini kurtarmak için destek bekliyor.
Sevgili seyirciler, bu çarpıcı gerçekleri sizlere aktaran Hazar Dost canlı yayında karşımızda. Hazar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Uğur abi.
Gerçekten tüylerim ürperdi seyrederken. Deprem felaketinden sonra ikinci bir felaket Hataylıları çok tehdit ediyor. Uyuşturucu belası pençesini oraya atmış durumda. Senin buraya ilave edeceğin izlenimlerin nelerdir?
Öncelikle burada üçüncü günümüz. Üçüncü günde ben daha önce de deprem bölgesine gelmiş bir gazeteci olarak bu sefer geldiğimde özellikle bu konuyu çalıştığımız için şunu fark ettim. Uyuşturucu burada herhangi bir sosyal aktiviteyi bulmak kadar, herhangi bir ihtiyacınızı karşılamak kadar, terzi bulmak kadar kolay bulunabilir bir şey. Burada konteyner kentlerde özellikle uyuşturucunun çok yaygın olduğunu söylüyorlar ve yaşların artık 12-11 yaşlara kadar uyuşturucu kullanımının düştüğünü söylüyorlar. Burada bahsettiğimiz uyuşturucu kimyasal maddeler, kimyasal maddelerin deprem sonrası özellikle ilde çok fazla yayıldığı, üretildiği ve artık insanların bu maddeler nedeniyle hayatlarının karardığını söyleyen birçok insan, birçok kişiyle görüştük burada. Evet, röportaj yapabildiklerimiz var ama röportajı kameraya gördüğünde konuşmayanlar da var. O kadar yaygınlaşmış ki burada Hatay'da özellikle uyuşturucu, artık insanlar buna dair nasıl bir çare bulacaklarını bilemiyorlar. Doktor Ali Kanatlı'nın anlattıkları çok kritikti. Çünkü o uyuşturucunun çok büyük ölçüde yaygınlaştığı bir mahallede yaklaşık 30 yıldır hekimlik yapıyor ve onun anlattıkları, onun şahitlikleri çok enteresandı. Diyor ki Ali Kanatlı, burada anne baba ve çocuğun uyuşturucu bağımlısı olduğu aile örneklerini görüyoruz deprem sonrasında. Fakat şuna da dikkat çekmek gerekiyor aslında. Arena ekibi olarak burada gördüklerimiz, evet, Hataylılar bir şekilde unutmak için uyuşturucu bağımlılığını seçtiler. Kötü bir yolu seçmiş olabilirler. Hataylılar derken çok büyük bir kısmı değil tabii ki burada ama yaygınlaşan bir kesimden bahsediyoruz.
Gayet tabii, gayet tabii.
Fakat Fakat burada onlara sosyal destek sağlayacak STK'lar, kurumlar, devlet kurumlarının da burayı terk ettiğini söylüyorlar. Gördüklerimiz de kapalı kapılar da bunları destekler nitelikte. Görüştüğümüz uyuşturucu bağımlısı kendisinin Amatem'e gittiğini, parası olmadığı için yatamadığını, buradaki psikologların, buraya yardıma gelen, desteğe gelen psikologların bir süre burada kaldığını ve sonrasında geri döndüklerini söylüyor. Yani tedaviler de yarım kaldığı için insanların inancı da bu illetten kurtulabileceklerine dair inançları da yitiyor. Bu nedenle şimdi arkamda belki görüyorsunuzdur, vinçler yükseldi, yıkıntılar var. Hatay'ın çok büyük yollarında, çok büyük kısmında şantiyeler var, kamyonlar geçiyor. Ama şunu da görüyorduk burada Uğur abi, bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Okul dönemi, okullar açık şu an. Fakat çocuklar sokaklarda, çocuklar konteyner kentlerde. %60, %70'lere düştüğü söyleniyor Hatay'da okullaşma oranlarının. Çocuklar okula gitmediğinde güvencesiz alanlarda uyuşturucu batağına saplanabilecek gibi bir ortam oluşuyor. Sanayiden çektiğimiz görüntülerde sanayide herhangi bir dükkanda 2 tane usta varsa 5 tane çırak bulunuyor. Bu sayı deprem sonrası artmış durumda. Özellikle Hatay'ın sosyal politika açısından çok büyük şeylere ihtiyacı olduğunu söylemek mümkün.
Yani Hatay'a özel bazı sosyal destekler sağlamak gerekiyor. Rehabilitasyon gayretlerini sunmak gerekiyor. Dolayısıyla uyuşturucu belasını uzaklaştırmak ve insanları deprem felaketinin psikolojisinden kurtarıp tekrar yaşama dört elle sarılacakları bir duyguya kavuşturulması gerekiyor.
Evet, şunu da eklemeden bırakmak istemiyorum. Açıkçası Hatay'daki çocukların çok büyük kısmı hangileriyle görüşürsek okula devam eden ya da devam etmeyen, parkların, futbol oynayacakları alanların, sosyal alanların çok az olduğunu söylüyorlar. Gündelik hayatta yapacak bir şey bulamadıklarını söylüyorlar. Bu belli bir yaş grubuna geldiğinde farklı arkadaşlıklar edinilmesine neden oluyor. Burada bu farklı arkadaşlıkların edinilmesini şöyle açıklayabiliriz aslında. Burada birçok mahalle yok oldu. Birçok mahalle yok olduktan sonra burada dezavantajlı mahalleler, avantajlı mahalleler hepsi aynı konteyner kente yerleşti. Komşuluk yapıları değişti. Komşuluk yapılarıyla beraber kurulan iletişimler, ilişkiler değişti. Bu nedenle bağımlılık artabilecek düzeyde. Hala da durum bu. Bu nedenle Hataylılar da bizim mikrofonumuzu gören herkes de yardım taleplerini iletmemizi istedim.
Peki, çok teşekkürler Hazar. Hakikaten Hatay Türkiye'nin cennet köşelerinden biriydi. Hala coğrafyasının öyle olduğu muhakkak. Çok değerli bir yurttaş kitlesi yaşıyor Hatay'da. Tam bir mozaik, medeniyetlerin, dinlerin buluştuğu bir tarih. Dolayısıyla Hatay'ımız her zamandan daha fazla ilgiyi hak ediyor ve ihtimamı bekliyor. Çok teşekkürler.
Sevgili seyirciler, merhum bilim insanı Profesör Doktor Gündüz Gedikoğlu'nun mütevelli heyet başkanı olduğu Bizim Lösemili Çocuklar Vakfı 1980 yılında kemik iliği nakli yapmak gibi büyük bir ideali hayata geçirmek için kurulmuştu. Basından da geniş destek alan vakıf, vicdan sahibi zenginlerimizden önemli bağışlar toplamıştı. Örneğin merhum Turgut Özal ve eşi Semra Hanım, bağışların çoğalması ve sadece lösemili çocukların tedavi edilecekleri bir hastanenin inşası için büyük gayret sergilemişlerdi. Onların çabaları sonucunda Şişli Belediye Başkanı Gülay Atı, kupon bir arsayı Bizim Lösemili Çocuklar Vakfı'na tahsis etmişti. Ancak gelin görün ki Profesör Doktor Gündüz Gedikoğlu o arsaya hastane yapmak yerine açıktan para alarak bir başka hastaneler zincirine devretmiş, buradan gelen ve bağışlardan sağlanan paralarla da Özel Haliç Üniversitesi'ni kurmuştu. Hem Bizim Lösemili Çocuklar Vakfı'nın hem de Haliç Üniversitesi Mütevelli Heyeti'nin başkanlığını sürdüren Gedikoğlu, giderek vakfı ve üniversiteyi bir aile çiftliğine dönüştürmüştü. O süreçte büyük ideallerle kurulan Bizim Lösemili Çocuklar Vakfı, yolsuzluk iddialarıyla çalkalanmış, hatta oğlunun kasada kalan son parayı da alarak Amerika'ya gittiği öne sürülmüştü. Artık vakıf ve üniversite yolsuzluk davalarıyla anılır hale gelmişti. Örneğin bir dönem mütevelli heyet başkanlığı yapan Mansur Topçuoğlu, yolsuzluk yaptığı suçlamasıyla 19 yıldan 51 yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanmıştı. Sanıyorum bu dava halen sonuçlanmış değil.